Merhaba, ben Ayşe Mina. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün hazırlanacağız. Evet, çünkü bugün hazırlanma vlog çekeceğim. Çünkü canım istedi. O zaman bir üstümü giyineyim ya. Göstermeyeceğim bu arada, sürpriz. Niye sürpriz? Normal günlük yani. <laughs> Neyse, giyip geliyorum. Evet. <laughs> Ben hazırım. Hayır, tam hazır değilim. Üstümü giydim. Ya göstereyim, nasıl göstermem lazım? Bismillah. Evet, altında basketbol şortu var. Ama ben voleybolcuyum. Evet. Evet, çok güzel. Üstümde de şöyle bir üst var. Şimdi ben makyaj yapmak biraz. Beaulis'in iki tane pudrası var. Pudra mı? Bilmiyorum. Bunlardan var. Bunu buraya, bunu buraya filan gibi. Hayır, tabii ki de bunu kullanacağım. Belki birazcık uzundu. Wait, seemly. Uh-oh. Uh-oh. Nerede? Ya. Yok, anca parmak şıklatması. Dın dırı dın. Evet, delirmiyoruz. Sürelim. Yeter bence. Buraya da sürmem lazım. Sana akış yok, anca falan parmak şıklatması. Manifest'in 7. üyesiyim bu arada, söylemeyi unuttum. Size bir sürpriz. Artık bol bol fotoğraf çekeriz. Evet, sürüp geliyorum. Sadece bir tüyo vereceğim. Dudağınıza pudra sürün. Ve üstüne de şeffaf bir gloss geçerseniz Koreli oldunuz. Evet, şimdi bakın. Evet, çok iyi oldu. Yeter. İlk mi saçımı yapsaydım? TNN'nin şöyle bir kapatıcısı. Çok sürmüyorum. Çünkü öyle. Kapatıcı çok sevmiyorum ama yine de sürmem lazım. Çünkü öyle. Bu kadar yeter. Taraf. Böyle.
Bu arada üç tarafında da ayna var. Burada, burada, burada. Burada da siz varsınız. O yüzden size bakın. Aa, okey. Burada sürdüm aslında. Kapatıcıya gerek yoktu ama olsun. Daha çok Koreli oluruz. Evet. Size bir şey söyleyeceğim. Çok boş bir şey. Benim mikrofonum var. Şey mikrofonum. Ve ben kullanmıyorum. Neden? Çünkü unuttum. Çok güzel bir şeyim bu. Şimdi şuradaki etiket rahatsız ediyor beni. Tamam. Ben bir... <laughs> Şimdi allık süreceğim. Ama şu an 3 tane allık seçmem lazım. Hangisini seçeyim? 3 tane. Çünkü en çok bunları seviyorum. Başka sevmiyorum. Bu. Bu uçuyor. Bak bildiğin melek gibi uçuyor ama güzel yani. Milk'in. Milky. Bunun şeyim. Jel allık. Royal'ın şöyle bir şeyim. Üçünü de birden mi sürsek? Milk'in süreceğim. Evet. Ya da bunun. Bak. Arkadaşlar bunu süreceğim. Üstüne de bunu süreceğim. Uçacak ama olsun. Sürdüm. Ama hiç şey değil yani. Evet. Koptu. Sinirim bozuldu. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Ananı tövbe. Diyeceğim şimdi. <laughs> At şunu gitsin. Koy şuraya. Biraz dudağınızı sürelim arkadaşlar. Şimdi dağıtıyoruz. Neyle? Elimle. Dağıtmam gerekiyormuş. Oha. <laughs> Öyle kaldım. Evet. O zaman gerek yok ya. Allık körlüğüne geldim. Hemen silmem lazım. Evet, bu kapanmıyor. Kırıldı. Hı. Ne oldu mu sürsün? Oh my god, my şey. Şöyle bir şey var ama bu jel değil. Ve bunun rengi çok kötü. Gir ama.
Tamam. Aynı bende. Aynı, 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 aynı. Oh. Ay ben şu Twinks matem ah. Karpuz şey var ya Kore. Öf ne be? Karpuz mu? Ne alaka yani karpuz şeyi var. Konuşamıyorum. Attım ama devam. O yüzden bir şey söylemeyin. Şu an kafam çok karışık. Evet. Şimdi şuralarıma şey süreceğim ama öbür adada kaldı far. Üşeniyorum. O kadar çok üşeniyorum ki. Gidelim. My Sheila. Şöyle bir One'nin bilmem ne markalı bir ruj var. Bu güzel. Şu bunu kullanıyorum. Yerinde dur. Evet. İlk hangisini süreceğim? İlk bunu süreyim. Değil mi? My şey. Oh. Bu kirli mi? Bence kirli. My Sheila. Elimle süreceğim. Ama elim çok büyük. Elim ha bununla süreceğim zaten. Şöyle bismillah diye. Evet. Oha çok iyi yaptım. Hep normal. Pek. Bismillah. My Sheila. Güzel bu arada Flormar'ın far süreceğim. Bu tarafa sürmeyi unuttum herhalde. Ben de bilmiyorum. Evet. Flormar'ın sonra biraz sesli konuşuyorum. Flormar'ın şu şeyini kullanacağım. Açabilsem tabii ki de böyle bok olmuş ama. My Sheila. Evet, ne kadar kötü makyaj yaptığım zaten bu yaşta. Oh. Neyse o da kalsın artık. Amana azım ama boru bu filan. Şibayn. Evet. Unuttuk. Şunu unuttuk. Evet.
Bunun en açık rengi çok güzel. Onu alacağım. Bunu kullanmayacağım artık. Evet. Ben bir kayınbabama gidip geliyorum. Ben kayınbabama yemek getirip geliyorum. Ben geliyorum. Bunu neyle yayacağım? O da farklı bir süngerle. Evet, bununla yayılmaz biliyorum ama sessizlik. Bunu yapıyoruz. Dudak kombomuz. Değişik, çok değişik, alakasız bir seviyede. Evet, ilk olarak biraz. Yeter. Tamam, yeter. Hangisini süreyim? Yok ya, sürmeyeceğim. Ben direkt şeyini süreceğim bunu. Ya buna ya da şuradan bir tane sürebilirim. Hangisini süreyim sizce? Oradan bir tane mi sürsem? Yoksa buradan mı? Aslında bak, Beaulis'in bir tane şeyi var. Bende. Bir dakika. Ha, plum süreceğim. Doğru, doğru, doğru. Plump süreceğim. Plump. Pu, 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 pıt, pıt, pıt. Ha, bakın dediğim kırmızı bu. Bir araya sürüyorsunuz. Aa, evet öyle yapacağım. Combo. Hangisiyle ama? Bununla. Bununla mı? Bununla. My Sheila. Değişik combo dedim. Ah My Sheila. Neden hep My Sheila diyorum? Allah çok sürdüm. Çok sürdüm. Acayip fazla sürdüm. My Sheila. Japonlara benzedim. Bu ne? My Sheila. Hemen silmem lazım. Ya üf. Nasıl bir ıslak mendil? Nereden açılıyor bu? Ucube. Bugün açılacak. Evet.
Evet. Ana. Evet arkadaşlar, bir şey anlatacağım ve durmuş. Evet arkadaşlar, ben bir yere komşuya gitmiştim. Bizim altımızdaki bebekliğimden beri arkadaşız. Bebekliğimden beri. Ve kendisi 15 yaşında ve ben 11 yaşında, 12 yaşında filanım. 11'im. Ve yani adı neydi unuttum. Ha, çok iyi ilgileniyoruz. Yani böyle bana büyüklük taslamıyor asla. Öyle bir huyu yok. Onlara gittim, sonra eve dönüyorum. Onların evi birinci katta, biz ikinci katta oturuyoruz. İşte ben hep aşağı iniyorum. Hep alışkanlık olmuş artık yukarı çıkmak yerine. Tamam mı? Sonra işte benim hem tabletim hem mikrofonum, video çekmek istemiştik. Videoyu atacaktım da çok şey olmuş, kötü olmuş. Yani kötü dediğim biraz erken kalkıp video çektik. O yüzden videoya gitmiştim. Sonra işte geldim. Elimde bir tabletim var. Tablet kocaman. Telefonum var. Ondan sonra mikrofon. Bir de şarj aletim var. İki tane. Tabletimin bir de bunun. Zaten tabletimle mikrofonum aynı. Tamam mı? Hepsini <laughs> tutuyorum böyle. Ecrin yardım edeyim dedi. Yok dedim. Keşke yardım etseydi. Keşke söyleseydim yardım edebilirsin deseydim. Ve ben onları aldım. Telefonum aradan düştü ve telefonum bildiğiniz şu hani merdiven boşluğu var. Aradan girdi, yuvarlanıyor, yuvarlanıyor, yuvarlanıyor. Sonra işte benim telefonum arkasının komple kırık yani. Arkası kırık. Bir şey olmaz. Güzel kullanıyorum. Hiç de bir sorun yok. Çok güzel telefonum. Bir baktım. Ben dedim ki Ecrin sen kaldır. Yani ben korktum. Çok korktum. Çünkü arkadaşlar nasıl yani bu bir mucize, kırılmadı. Ben alamadım. <laughs> Eve çıkacaktım korkudan, korktum yani. Aldım. Ve bir baktım. Bir şey olmamış. Ekranım kırık değil. Hiç kırık değil ekranım. Sadece birazcık şu şeyde cam koruması birazcık kırık. Normalde kırık değil. Arkası zaten full kırık. Neyse artık şu dudak kombomuzu da yapalım. Videoyu burada bitirelim. Biraz kötü oldu ama. Biraz mı? Plum toplar zaten.
Evet, düğüne gidiyorum. Şimdi saçımızı yapalım. Saçımız çok. Neyse. Saçımızı şuradan tarayın. Oh, wow, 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 wow. Bunu tarayınca açılır diye düşünüyorum. Oh. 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 Ya. Uf. Unutamadım sen. Oh. Şunu sıkacağım. Of. Oh. Oh. Oy. Oh. Acıyor. Ve benim saçım hep kabarır yani. Hep dolaşır birbirine. Yıkasam da fön çektirsem de bir hafta akısı vardır. Evet. Oy. Doink. Çok değişik bir şey yapacağım. Bir saniye, yaparım birazdan da. Şu saçım. Oh. Aynaya bak. <laughs> Evet, ne yapacağım? Silmem lazım. Evet, ıslak mendille silelim. Saçmalama, ıslak mendille silinir mi? Salak gibi. Bismillah. Bak. Evet. Tarak. Sanki şu göz oram çok da güzel olmamış. Neyse. Tekrar karşı. Jenny. Stop, stop, like Jennie. Oh, Jennie, like, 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 like. Aslında böyle de çok güzel. Bazen böyle de yapıyordum da.
Evet, sizi bir iğrenç bir halimi göstereceğim. Kendi saçımı öremiyorum. Burada örmeyi ben 11 yaşımda öğrendim. <laughs> Evet, çok güzel saç yaparım bu arada. Çünkü voleyboldaki kuaförlerimizden öğrendik hepsini. Evet. Hiç sevmiyorum bu şeyi. Parmağım kırılmış olabilir. Evet. Nereden zorluyor bakalım. Evet. Biraz arkaya alalım ki gözükmesin. Tamam. İyi olduk. Bu arada arkadaşlar, sarı değil saçım. Mavi de açıldı biraz. Biraz. Evet. Bayağı açıldı. Bayağı bir. Beni getirtmeyin oraya valla. Delireceğim şimdi. Evet, şunu elimi de silelim. Naneyi de silmem lazım. Evet, bu parfüm. Victoria'nın bunu sıkacağım. Yeter. O zaman arkadaşlar, bay bay. Videoyu like atmayı, bu bana göre <laughs> videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız diye abone olmanız gerekiyor. O zaman bay bay.